Duvarlar yok olsun, karınlar tok olsun, bana aşkın çok olsun. Şiir duvarda.
Oo. Böyle bir el varsa büyük kocaman uçakları kim uçuruyor abi? Onları da tutan bir elin olması gerekmiyor mu? Onlar nasıl uçuyor? Ha?
Evet abi.
Ha?
Doğru abi.
Bak küçücük uçağı bile.
Evet, daha önceki çalıştığınız şirkete kattığınız şeyleri bilmiyoruz tabii ki ama sizi işe alırsak bizim şirketimize ne katacaksınız?
Sen başla.
Kayıt.
Bas.
Renkler falan çok iyi ya şu anda.
Yanlara basın.
1 2 Sıçtın.
Evet. Hangisi? Ben kayda başlayacağız diye
Kayıtta mı şu an?
Kayıtta.
Çık. Hook yap istersen bir böyle. Hook yapıyorlar ya şöyle yuvarlak. Aynen bu güzeldi bak, bu güzel. Evet bu güzel. Tamam siz yürüyün gençlik. Tamam Mete sal sen. Yürüyün beyler, siz yürüyün.
Tahtaya basmayın.
Ne kadar oyalandınız burada?
Yetiş ya Ali dedim ya, ondan hep abi.
Kadrajı görmedi bak. Kapat.
Ben görüyorum kadrajı.
Tamam. Şimdi başladım.
Kayıt.
Evet say.
1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4 1 Hop.
Tamam. Hı hı.
En beğenmediğiniz yönünüzü öğrenebilir miyim?
Türkiye'de kaç tane erkek berberi var?
Melih hep sen sağlıklı adam oldun ha bu çekimde. Kayıt. Tamam kes.
Kopun beyler kopun ya. Hap attınız oğlum. Normal insan değilsiniz siz. Şu anda manyaksınız. Hap attınız abi. Aynen Canan Karatay'ın şeker yedirdiği çocuklar gibisiniz arkadaşlar. Canan Karatay size şeker yedirdi, öyle düşünün. Bir daha alayım ben. Canan Karatay şeker yedirdi. Basmadın değil mi?
Yok yok.
Tamam. Kop. Kop. Manyak. Manyak laf. Manyak laf. Milletin götünü çekiyor demesinler. Kayıtta. Kayıtta. Siktir takıldı ya.